Fazla olabilir ne çok az olabilir.
Hüseyin, konumuz çok.
Doğru mu Sefa?
Çok Hüseyin.
Vatandaşı da vatandaşı da tamamen serbest piyasanın kucağına bırakmamak lazım.
Kalk arkadaş. Bakma bana bak. Evet, görüntüler geliyor. Bu görüntüler çocuklar, bu görüntü bugün Medyabağ'da yayınlandı. WhatsApp hattına geldi. Yanılmıyorsam Hakan, doğru, hatam varsa düzelt. Çocuklar buz gibi salonda yarıştılar. Bir haftada kaloriferler yanmıyormuş. Haberi, haberi izleyelim, sonra biz konuşalım. Evet, haberi verin arkadaşlar.
Yanlış oldu. Çünkü bir
Sakarya'daki adam çok şey yapmış. Sıkıntı. Honda, Honda binen arkadaşların tamamı
Sakarya'da Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü sorumluluğundaki Okul Sporları Artistik Cimnastik İl Birinciliği yarışmaları Rüstemler Tesislerindeki Necmi Uztürk Spor Salonu'nda yapılıyor. Yarışmalarda onlarca öğrenci il birincisi olmak için ter döküyor. Aslında ter döküyor ifadesini kullanmak yanlış oldu. Çünkü bir haftadır devam eden antrenmanlarda olduğu gibi yarışma süresinde de spor salonunun ısıtma sistemleri çalıştırılmadı. Bunun sebebi de salonun ısıtma sisteminde kullanılan yakıtın yaklaşık bir hafta önce bitmesi ve temin edilememesi. Yaşları beş ila on yedi arasında değişen öğrencilerin artistik gösterilerini sergilemeden önce mont ve battaniyelere sarıldığı görüldü.
Honda, Honda binen arkadaşların tamamı.
Küçük çocukları bir haftadır olduğu gibi yarışmalarda tir tir titreyen veliler de duruma tepki gösterdi.
Evet, görüntü bu. Aslında fazla detayda yok olmasın da ama gördüğünüz gibi çocuklar montlarla oturuyorlar. Salon soğuk. Bir hafta önce yakıt bitmiş. Bu fuel oil değil mi? Fuel oil haberde yazıyor.
Fuel oil.
Ee, bunun da sorumluluğu Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü. Yani oraya bağlı. Şimdi orada e, birkaç durdurun, durdurun. Arkadaşlar ortada durdursana. Bu da değil. Şimdi geri git biraz, geri gel. Geri gel. O da e, evet ha müsabaka katılan tüm personele teşekkür ederim. Beni merak ettim. Bunu Vali Çetin Oktay Kaldırım bilmiyor mu? Duymadı mı veya?
Vali diyormamışlar bunu.
Ya, bir spor salonundaki fuayeli konusunu vali nereden?
Hayır, bir dakika.
Yok, bu şeyden sonra
Sizin haberinizden sonra duymuştur.
Fuel oil mu, doğal gaz mı?
Full oil.
haberden sonra bu şekilde duyar herhalde.
Orada, orada doğalgaz yok galiba. Onun için. Var mı?
O ekranı biraz tam tam ekran yapın
Bilmiyorum.
Biz biz bugün sorduk, fuel oil ile ısınıyormuşlar.
arkadaşlar. Biraz yaklaşın çocuklara. Çocuklar elbise neyle oturuyorlar bakalım.
Orada doğalgaz yok ya.
Bakın ne?
Doğalgaz yok
Fuel oil ile
Full
diye biliyorum orada.
ısınıyorlar.
oil, fuel oil'muş. Bu ekranı fotoğraf. Ve evet Sefa, bu esnada e, senden başlayayım. Ne diyorsun bu konuda?
Abi, abi öncelikle en baştan kesinlikle artık bunun Gençlik Spor bir açıklama yapmadı bununla ilgili herhalde.
Yapmadı.
Ya büyük bir ihmal. Onu bir kenara koyalım. Ama tamam.
Büyütün arkadaşlar, bizi değil. Fotoğrafı büyütün. Evet.
Ama şundan ihmal. Şimdi burada çocuklar üşüdü falan diye değil. Şundan.
Abi e, bu çocuklar beş yaşında özellikle sordum. yedi yaşında olsa bu çocukların çok futbolda oynuyorlar. Açık havada, karda, soğukta.
Evet. Ha.
Ya sporun doğasında zaten bu şey vardır. Ama bunu şey için söylemiyorum.
Bak.
Evet abi bak ama bitireyim. E, bunu şey için söylemiyorum. Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün buraya fuel oil almaması tamamen skandal. Yani ama çocuklar üşüdüğü için değil, işlerini yapmadıkları için skandal. Yoksa bu çocuklar futbol gibi dışarıda salon dışındaki sporlarda uğraşan çocuklara da ne yapalım? Yani orada vantilatör falan mı koyalım? Bu, bu çocuklar başka bir spor yapsalar dışarıda üşüyeceklerdi. Spor böyle bir şey zaten. Ama bu asla ve asla Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün yaptığı işin yanlış olduğu, olduğu gerçeğini çıkarmıyor. Benim şeyim şu. Spor böyle bir şey zaten.
Sefa çok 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 yanlış konuştun ya.
Bir saniye, bir şey sorayım. Sefa, spor güzel de ya bu çocukların donması sence normal mi?
Abi ama o çocuk futbol oynasaydı.
Sefa bak,
Ya abi etmeyle çocuklar.
Ya
hayır hayır.
Ya Sefa gözünü seveyim ya.
bak diyorum ki bak çok net bir şey söylüyorum.
Sefa
Abi kolaya
Sen neyi savunuyorsun?
ama ola, olaya yanlış yerden girdin abi.
kaçmıyorum. Kolaya kaçmıyorum.
Ya
Bak çok
Bak şimdi
arkadaş.
çok kolaya kaçabilirim.
futbol futbol farklı bir şey
Derim ki bitireyim. Çok kolaya
Hüseyin.
ama.
kaçarım. Bak çok kolaya kaçarım.
Hüseyin.
Derim ki yanlıştır, şudur budur.
Bra, branşlar branşlar çok farklı ama Sefa.
Diyorum ki.
Futbolda dışarıda koşturuyorsun sürekli. Burada ısınıyorsun, bekliyorsun, çıplaksın, tamam mı? Bunlar mayoyla biliyorsun bu hareketleri yapıyorlar. Yani o jimnastik mayoları var ya, çıplak neredeyse yani. Sadece o mayo var üzerlerinde. Ve şey yok, hareket edecekleri alan da yok. Bekliyorlar sadece.
Ya skandal be kardeşim.
Bekliyorlar ve ondan sonra şey yapıyor.
Abi bak çok ayrı bir şeydi. Valla skandal, ona
Skandal.
Ama sen futbol futbolla bunu karşılaştırman çok çok şey oldu, abes oldu yani.
katılıyorum da çok ayrı bir şeyden bahsediyorum. Burada burada şunu konuşuruz. Oradaki antrenörleri bu çocuğun üşürken neden ısınma hareketleri yaptırmadı?
İyi de hangi biri ısınacak Sefa?
Ya abi skandal o ayrı konu. Ben başka bir şeyden kolaya kaçmıyorum.
Ya Sefa buna beni gibi ya skandal sen kapatacaksın, işi yumuşatma.
Tam skandal o ayrı konu zaten.
İşi yumuşatma.
Ama orada çok da ayrı bir şey var.
Sen işi yumuşatıyorsun. Ya işte yedi yaşında
Yumuşatmıyorum be abi.
Burada buradaki ayrı bir şey ne biliyor musun?
olsa dışarıda futbol oynuyor falan.
Bak sen bu sen bu organizasyonu
Skandal da.
Tabii ki skandal abi.
buraya bak sen bu
Bu kadar.
Tabii ki skandal.
organizasyonu buraya alıyorsun, tamam mı? Sen bu organizasyonu yapacağın haftalar haftalar önceden belli.
Fuelini koyamıyorsun, beceremiyorsun.
Buraya geliyorsun, tabelanı asıyorsun. Ondan sonra milleti buraya çağırıyorsun. E ondan sonra salonda mazot bitmiş.
Skandal.
Yani bak abi bu, bunun başka bir açıklaması yok ya.
Beceriksizlik başka hiçbir şey değil ya. Tabii bu zaten cepte.
Hakan sana bir soru sorayım. Ee, şimdi bu
Bak Vali Bey bunu duysun var ya.
Vali Bey medya bar haberinden sonra gerekeni yapmış.
Çok bunu bunu çok kızmıştır Vali Bey. Ben sana söyleyeyim.
bir şey daha, evet.
Sıra bana gelince konuşacağım.
Sen, Hakan, Hakan sana sorayım. Ee, şimdi bu bu yarışma muhtemelen bir ay, iki ay hatta önce bellidir değil mi? Bir takvim var değil mi yarışların, yarışmanın?
Tabii canım.
Ha?
Asla şöyle değil bu ya.
Yani bu bir hani bugün çocuklar toplayıp yarışan falan değil.
Yok yok
Ha.
Yok yok yok.
yok.
Milli Eğitim izin alıyor okullarından, şey yapıyor falan.
Peki bu ha, bunun böyle olduğunu bile bile ya iki ay sonra etkinliğimiz var. Hakan sana soruyorum. Etkinliğimiz var. E neden bunu yapmıyorsunuz? İşte yakıtı ayarlayın demesi gereken Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü değil mi?
Kesinlikle.
Heh. Burada sen ihmal mi görüyorsun, sorumsuzluk mu görüyorsun? Dikkat et.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi sana?
Hı.
Sen de bugün köşende yazdın. Yaz, yaz yazdın.
Haber köşe mi yaptın?
Ee, ne
Geçen hafta editör ben dedi ya.
ne dedin? Dedin ki Sakarya Stadı'nın altındaki salona sekiz yüz bin lira mı?
dokuz yüz bin.
dokuz yüz bin lira doğalgaz faturası geldi.
Ha.
Orada da gene bu şekilde şeyler oluyor. Yani gençlerimiz eğer orada bir şeyler öğreniyorlarsa helal hoş olsun. Ama sen eğer bütçeni bitirmişsen, artık bir yerlerden buraya temin edecek şeyin yoksa, ellerin havadaysa ne yapacaksın? Bu etkinliği yapmasan da olmaz. E, yani ya böyle daha skandal oldu.
Böyle hoş mu oldu?
Ama yani nereden bakarsanız bakın, ister böyle tut, ister böyle tut. Nereden bakarsan bak, bu işin tek sorumlusu var. Gençlik Spor İl Müdürü, Müdürlüğü.
Müdürlüğü diyelim. Müdürlüğü, yani müdür üzerine gitmeyelim.
Yani artık belki müdür, müdür beyin orada e, doğalgaz olduğundan şey e, mazot olmadığından haberi bile yoktur.
Full.
Ya oldu canım.
Yani, yani şimdi en, en kötüsünü düşün, en iyisini düşünüyoruz.
Belki yoktur. Yani iyi niyet iyi, iyi niyetli düşünelim.
Vay arkadaş ya, bir art niyetli benim burada.
Yani bu bu işin ama sonunca sonunda bakarsanız bu, bu işin en tepedeki adam bu işin sorumlusudur. Ee, yani Sakarya Valisi'nin e, bu konuda önlem alacağını düşünüyorum.
Size gelen bilgi fuel oil bitti mi, arıza mı var?
Biz sorduk, fuel oil yokmuş abi. dört, dört günden beri de yanmıyormuş.
Abi bu hadi niyet okuyalım. O salonun sorumlusunun fuel oil yok ya falan bunu kimseye söylemeyeyim dememesi imkansız. Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün buna haber olmasının da imkansız. Olmaması da imkansız.
O zaman tek sorumlusu Gençlik Spor Müdürü.
İmkansız. Bak imkansız.
Belki Gençlik Spor Müdürlüğü de valiye yazmıştır.
Net.
Vali e, temin edememiştir. Bu sefer de veya bilmiyorum onlara şey mi?
Ama o yasal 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 prosedür olabilir. İhale şey falan. Şimdi E K P'tan aslında bakmak lazım.
Evet.
Çıkmışlar mı böyle bir şey falan diye. Belki erken bitti. Belki prosedür ama ben bak şey de demiyorum.
Kış çetin geçti, erken bitti belki değil mi?
Bak şey de diyorum net bir şekilde. İyi yerden geldin. Şu. Hüseyin abi şimdi sert, hadi sen şey yap. Böyle çok ne konuşuyorsunuz bakışı atıyor ya, beni düşürüyorsun.
Ya arkadaş öyle bir yumuşatıyorsunuz ki olayları. Yumuşatıyorsunuz, yumuşatıyorsunuz. Sonra ben konuşunca gaddar oluyor bu kentte. Şimdi bu kentte bazı gazeteciler var. Adam çağırıyor, bir çorba ısmarlıyor, iki yemek ısmarlıyor, iki rakı ısmarlıyor, iki bilmem ne ısmarlıyor. Tamam, ondan sonra adam başlıyor. Yalıyor da yalıyor, yalıyor da yalıyor. Bir gün adam bize denk geliyor, bir köşe yazıyorum adama. Oo diyor, sen diyor nasıl bir şey yazıyorsun? Ya kardeşim, gazeteci değil, doğasını eleştirmek vardır. Siz yumuşatıyorsun. Sen diyorsun ki Sefa, ya bu çocuklar şimdi yedi yaşında olsaydı zaten soğukta oynayacak. Yumuşatıyorsunuz olayı. Bu bir skandaldır. Bu skandalın sorumlusu da Arif Özsoy'dur. Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürü'dür. İl Müdürüysen, tamam mı? Sana bu yetkiyi verdilerse, sen bu yetkiyle o makamda oturuyorsan, bu minikler de orada böyle montlarla, battaniyelerle oturuyorsa bunu skandaldır. Bu skandalın da faturasını ben Arif Özsoy'a çıkartırım. Öyle gidip de tarikat şeylerine fotoğraf çektirmekte bu iş olmaz. Bu iş işte böyle fuyu yanacak. yüz sene yazar, bir gün yanmaz, gene kötüsün, gene kötüsün. Çünkü devlette devamlılık esastır.
Bu fuel öyle hep yanacak kardeşim. on sene yanar, bir gün yanmaz, kötüsündür. Öyle bilmem kaç paralık stadın altında onu yaptım, bunu yaptım, rüzgar yapmakla bu işler olmuyor. Aha gördük işte. Skandal bu. Ben bilmem Ahmet midir, Mehmet midir, efendim yan mı yattı, çamura mı yattı ben bilmem. Ben bu işin başındaki kim? Arif Özsoy. Arif Özsoy. Sakarya Valisi orada başarılar diliyor. Oradaki veliler devletin valisinin orada adını görüyor. Ben vali beyin yerinde olsam yani hattımı açmayayım, hemen soruşturma açarım. Bu ne rezillik ya? Bu ne rezillik? Bu böyle yumuşatılacak bir şey değil yani.
Peki, peki Sefa,
Orada çocuklar spor yapmaya geliyor. Ve geldiğimiz Türkiye'de ya Sayın Cumhurbaşkanı bunu duysa ne olur biliyor musun sen? Çünkü orada minikler donuyor. Ya bizim her şeyimiz var abi. Öyle anlatıyorlar ya bize. Her şeyimiz var ya bizim. Bu ne? Ya ben şimdi sayfa yapsam başlık bende belli. Skandal. Bitti. Bu kadar. Çok konuşacak bir şey yok.
şimdi Sef,
Bana ben beceriksizlik dedim daha
Ne
Sefa
dökücü.
skandal ya?
sana sana
Beceriksizlik abi.
Hadi.
Bu iş bu iş AK Parti'ye de yazar.
Anlatırken şeyi de gezerlerken öyle bir havayla geziyorlar ki.
Yani bak şeyi çeke bu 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 olayı başka yere de çekerler.
Ya orada valinin adı var ha. Bak çocuklar valinin adının altına oturuyorlar.
Ben sana söyleyeyim yani.
Bak bak. Bak bak bak. Orada çocuklar valinin adını. Ben vali beyin yerine olsam böyle bu işi hafife bırakmam. Tamam mı? Minik minik çocuklar orada spor yapmaya gelmişler. Orada valinin adı yazıyor. Devlet. Devlet orada. Devlet orada ama Arif Özsoy nerede? Yumuşatmayın işleri. Kim olursa olsun.
kısa tamam konuyu kapatacağım da.
Aa, zaten neyse demeyeceğim. Zaten bu Serdivan'da atıcılıkta atıcı kulübü var ya orada. Onunla ilgili de bazı şeyler geldi bana.
Tamam tamam tamam.
Onu da başka programda konuşacağım.
Tamam. Ee,
O atıcı kulübüyle ilgili de bir sıkıntılar var, şikayet var, cimire mimere gitmiş konular var. O da başka mesele.
Sefa, şimdi sen gerçi evli değilsin. Burada Hakan evli, Hüseyin evli, biz evliyiz. Sen bekarsın ama kardeş, kardeşin olduğunu söyleyeyim.
Hayda.
O fotoğraflardan bir tane çocuk senin kardeşin olsa tepkin ne olurdu?
Olacağı söyleyeyim. Aslında buradan gittim de gene yanlış anlaşıldım. Gene yanlış anlamak pahasına söyleyeyim.
Estağfurullah. Ha.
Arif Özsoy'un yaptığı, eğer Arif Özsoy'sa beceriksizlik ve skandal.
Arif de demeyelim, müdürlük diyelim.
Ama ama abi heh, ama bak o onun, onun zaten
Otur orada çıkar.
Müdürlük diyelim.
hesabı bak onun için girdim. Onun hesabını zaten soracağız. Haber oldu, hedef oldu. Zaten bunun hesabını verecektir çok sert. Vali orada adı olan yerde çocuklar titriyor.
Valinin adı altında çocuklar titriyor ya.
Evet, bunu, bunu bir kenara koy.
Böyle bir şey olur mu ya?
Ama bakın.
Devlet ya.
Tamam.
Evet ama abi
Devleti sıcak eli orada.
Hüseyin tamam.
tam bitirmeden şey yaparsak şöyle. Evet, bunu bir kenara koy. Bu zaten skandal, beceriksizlik. Hepsi bir kenara. Ama abi bu çocuklar spor yapıyor orada. Fiziksel aktivite üzerine. Ya oradaki hocalar ya al bak sporun doğasından sesleniyorum. Sporun doğasından. Abi rica ediyorum bir saygı duy, anlamadım.
Tamam ta konuşma devam et.
Tamam bir şey demedik ya.
Hayır şöyle yapıyorsun ya.
Olabilir, sen alınma ya.
Aa, kukla mıyım ben ya?
Anlat, devam et. Ben dinliyorum ya, ben dinliyorum.
Böyle yaparım, böyle yaparım.
Sen dinliyorum, sen karı, sen ben dinliyorum, bana anlat.
Sana ne? Benim yaptığım hareketlere takılıyor.
Evet. Bana anlat, evet.
Bitti mi?
Tamam. Heh.
Tamam bitti de benim hareketlerime takılıyor.
Tamam. Bana, bana anlat. Heh.
Sana bir şey demiyorum ki.
Hüseyin tamam bana anlat.
Yapma abi.
Heh.
Sinirleniyorum.
Abi neye sinirleniyorsunuz? Bak sonra sporun doğasından ses ya bir, bir, bir gerçeği size rağmen nasıl bu kadar şey yapamıyorum anlamıyorum ya.
Bana, bana anlat. Heh.
Bir şeye saygı duy ya. Şu diyeceğim ki oradaki eğitmenler tir tir titreyen çocuklara ya kardeşim spor eğitmenisiniz. Burada büyük bir ihmal olmuş, skandal olmuş. Hiçbirinizin aklına bu çocuklara kondisyon, ısınma. Ya orada üç tur o çocukları ısınma hareketi yapsam bu çocuklar donmayacak zaten. Ya yedi yaşında çocuklar Sakaryaspor'un altyapısında.
Ya yaptılarsa çocuk bütün gün ısınma mı yapacak?
Abi ona rağmen gitsin, gitsin kardeşim, gitsin. O çocuklar orada o bir hata yapmış, oradaki eğitmenler hatayı katlamışlar. Ben süreci biraz daha yükseltiyorum aslında ama direktman kesildiği için Hüseyin Cumalı her şeyi do- doğru bildiği için direktman oradan geldi. Olayı daha da şey yapıyorum. Orada onlar çözüm üretmemiş. Çocuklar battaniye. Ya böyle bir spor olabilir mi? Oraya çocuğu üzerine battaniye veren spor eğitmeni sporu bıraksın zaten. Ne işin var senin orada? Bitti.
Bittiğini haber ver. Şimdi ben seni bir tersten sorayım.
Sonra abi.
Şimdi çocuklar hani senin dediğin gibi çıktılar, ısındılar.
Zaten skandal var orada yani.
So bitireyim.
Hı?
Çık.
Bir daha ısındılar, bir daha ısındılar.
Bir dakika ısındılar.
Ben ekleyeyim sana.
Gittiler spor yaptılar, koştular, yarış falan ya bitti. Geldiler. E bunlar terledi, hasta olacaklar.
Ya zaten
Bir dakika. Hasta olacaklar. Senin tezinle çıkıyorum ben.
abi ama jimnastik yaparken terliyorlar zaten.
Ama ama bakın.
O zaman iptal et. O çocuk duş, duş imkanı yoksa iptal et.
Bir dakika ama bak cevap şekline gitmiyor. Ben seni gayet net dinlerim.
Ya başka konuya geçelim, bunu mu konuşacağız ya?
Geçeceğim. Şunu diyorum. Bu çocuklar
Skandal ya.
bu çocuklar spor yaptılar. Yarışa katıldılar. İşte beş puan aldı, on puan aldı, üçüncü oldu, beşinci oldu. Bekliyor arkadaşları gidecekler. Çünkü ekip ya bunlar, ilk okul ya. Orada beklerken bu görüntü var.
Evet.
Bu görüntüde bir şey anlatıyorum.
Zafer abi işte ya çok iyi anladım seni.
Diyorum ki terledi, hasta oldu.
Çok iyi anladım.
Bitti.
Ben Arif Özsoy eleştirisini bir tık üste alıp oradaki eğitmenleri de eleştirmek istedim.
Bunu bunu düşün. Bu da biz şimdi
Yoksa o çocuklar spor yaparken zaten terleyecek, duş alamayacaklar.
ya,
O da ayrı bir skandal zaten.
Ya arkadaş bak,
evet, o
Ben
bak.
fotoğrafı verin
Bir
ben iki tık
arkadaşlar.
şey daha diyeceğim bak, bu skandal
eleştiriyorum.
Fotoğraf verin.
uzadıkça uzar. Ya o soğuktan o çocuk performansı yoksa?
Aynen öyle.
Evet. Bunu bir evet iki dakika iki dakika bunu konuş.
Vay benim kardeşim be.
Evet.